Bir gün SDA uzun saçlarıyla karşınıza son kez çıktı ve bunu kimse fark etmedi. Selamlar. Ya beklediğiniz video sonunda geldi. Evet. Şu an videoyu ileri sarıp kel halimi de görebilirsiniz. Ama yapmayın. Birazcık sohbet edelim en başta. Bir vlogu bir izleyelim. Zaten kel olmaya olacak. Her videonun altına yazmışsın. Bu saçlar ne zaman gidecek? Ne kadar önemli sizin için ya. Abi bir yayın açıyorum. Tam yayın yapıyorum. Çete birisi şey yazmış. Sen ne? O saçın niye var senin? O kafan niye yerinde? Bir dur tamam keseceğiz. Sakin ol. Yok yok sen kes kes. Sen hani kesildin? Ne oldu? Yalan mı? Clickbait mi? Clickbait değil mi? Direkt böyle şey keseceğiz dedik, 1-2 hafta sonra keseceğiz diye. Neyse ben niye sinirlenysem işte o gün geldi. Bugün keseceğiz ana. Kalktım saat 10'da kalktım. Saat kaç? Dur bilgisayardan bakayım. Saat 12 şu an. Talha ve Enes yolda. Gidip Özkan'ı alacağız. Zaten kuaför Özkan Gül'ün orada. Ondan sonra <laughs> saçımı kısaltacağım. Bak size şundan bahsetmek istiyorum. Normalde bak ben bunu her zaman söylüyorum. Saç benim için çok önemli. Kendi saçım olsun, herhangi karşımdaki kişinin saçı olsun, benim için çok önemli. Yani benden saçımı kısaltacağımı ben bile beklemiyordum. Ama bir süre sonra insan harbiden bıkıyor. Mesela her gün işte mesela duş al, saçını fönle, saçını düzle, sprey şey yap, şekil ver falan yoruyor. Bir lanet bir şeye bulaştık, kaybettik işte. Bu arada videodan sonra söylemişler. Ama ben penaltıları kaçırdım ya. Video izlemeyen varsa gitsin. Zaten o video yüzünden şu an saçımı kesiyorum. Ben penaltı işte şöyle atıyordum. Şu şekilde. Yani mesela sağ sağ sola atacağım. Sol kare yapıyorum. Millet demiş ki analogla atsan gider. Ben vurdum direğe çarptı. Koskoca maçta 2 tane gol atabildik. O da penaltıyla. 8 tanesi falan boşa gitti yani. <sighs> İlk defa kendimi kel göreceğim. Ben yumurta kafalıyım ya. Bak kendime şu, yani yumurta kafalı olduğumu biliyorum çünkü. Bak saçımı şöyle yapıyorum. Şu an saçımı mesela bastırıyorum. Hiç yokmuş gibi. Kafam yumurta gibi aynı. Hiç yakışmayacak benim. Dalga geçme oğlum. Bari dalga geçme. Moralimi yüksek tutayım ya valla. Ben çok uzun bir süre şapkalı göreceksiniz gibime geliyor. Bakalım kellik bana oğlum düşsene bir de kellik bana yakışıyormuş. Bundan sonra yeni saç stilim o. Hiçbir zaman böyle fönleme, düzleştirme derdi yok. Delikanlı çekemez konuşur el alem. O zaman delikanlı görür bu mahalle arkadaşlar. Kafanızı rahat. Kendimi rahatlatmak için saçma saçma espriler yapıyorum. Farkındayım şu an. Boş yaptım şu an. Vay be. Bak. Şu an dışarıdan araba kapısı kapanma sesi geldi. Birazdan Enes'e Talha gelecek. Duydum. İnsan hissediyor arkadaşlarını, kardeşlerini hissediyor. Kuşlar bir bağırmaz mısınız? Video çekiyoruz şurada. Bak Boncuk.
Oo, iyice sinirlendi. Baba baba duyuyorsunuz mu? Boncuk. İsmini de ananı sikeyim. Oğlum niye bağırıyorsunuz? Kızım oğlum niye? Bak bak arkadaşlar. Semih'in kuşları. Niye bağırıyorsun? Orada video çekim, vlog çekim. Niye engel oluyorsunuz bana? Biz sizle bunu konuşmadık mı? Oğlum sakin olun. Tamam. Aa bak vloga çıktın. Aa, ne demek istiyorsunuz? Buyurun.
Elini indir, hareket yapma, amını ırzını sikerim seni.
Şu var ya bak, aha bu kız, diğeri erkek. La bu bir sinirli, bak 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 ya. Neyse dur, kapı çaldı. Ben biliydim bizimkilerin gel. Beni aç piç, kim olduğunu göreceğim. Kapının deliğini kapat. Bak. Arkadaş poz ver.
Ne yapayım lan kel?
Direkt gidelim mi içeri miyiz mi?
Gidelim la direkt.
Direkt gidelim. Ama arkadaşlar şunu yani Semih bir çıkar mısın, şu yakışıklıları bir görelim.
Silahlar.
Enes bana kumaş getirmiş. Niye bilmiyorum, anneme lazım.
Yeşil temel green screen ya.
Vallahi mı? Vallahi arkadaşlar green screen de yaptı. Semih ne istiyorsun? Nasıl bir su olsun?
Bana ver lan. Niye bana green screen verdin?
<laughs> Green screen kavgasına düştüler şimdi.
Oğlum sen de green screen'i bana ver.
Lan siktir.
Oğlum niye öyle bir şey yaptın Sedat?
Sana da getir. Kamera çek.
Yok ki bunda green screen.
Sana misin?
Vallahi eyvallah, sen ne yapsın?
İyi eyvallah, sağ olasın, hoş geldin. Nasılsın? İyisin?
Selamünaleyküm. Kanalımızın sponsoruna bir göz atalım. Kim mi?
Selamun aleyküm.
Sitenin ne kadar efsane olduğunu zaten videoları izleyip görüyorsunuz. Kardeşim bu sitedeki kasalar bir başka atlatıyor ya. Vallahi bak al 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 izle bak al. Aa, ah ne kaçtı ya. Oraya çekeyim vallahi geldi. Gördün mü? Ha bu arada sitede benim de kasam var. Ve en önemlisi Force Drop'ta SDA kodunu kullanarak %5, evet yanlış duymadın, %35 bonus alabiliyorsun. O zaman hepinize iyi katlamalar.
Tamam asansör değil ya. Günahmış asansörü de çekme.
Asansör pozu. Arkadaşlar Semih geçen hafta Beşiktaşlı, bu hafta Galatasaraylı olmuş. Bu çocuk dönek.
Tamam araba sen de heyecanlı mı?
Yok la yok, kapıları açın.
Tamam ben sen yukarı.
Allah'ım arabaya.
Sedat Bey geliyor bir dakika kapıyı
Allah Allah Allah. Arabaya bakarım. Kardeş görüşürük. Allah hemen etsin.
Araba sürmekten.
Sana beni niye yendin? Görüşürüz. Niye yendin beni?
Ama hak ettin ya.
He? Değer mi şimdi, değer mi şimdi şu saçları kesmeye? He?
Ha?
Değer mi şu saçları?
Değer.
Ben baştan önce ne öğrendim?
Ne?
Benim kolumun ayarlarını bozmuşsun.
Yes. <laughs> Beraber keserdik ama işte durumları bilirsin.
Tabi la. Sen de saçını sıfıra vuracaksın.
Keltoş olmaya hazırım.
Aa açtı müziğe bak. TikTok.
Seni ben kesmeyeceğim. Baba baba geliyor bak. Girişe bak şimdi.
Çek kalesi değil. Çektik cefa, dinledik sako ceza, etnik vatan, başarı göze batar.
Evet buradan sağa dönün.
Ne diyor kitapta? Kitapta yazıyor kardeşim, meal diyor, meal 24.
Meal diyor meal.
ayet.
Selamünaleyküm. Hayırlı videolar 5000 like gelmezse Sedat'ın kıllı götüne.
Aleykümselam kardeşim, nasılsın? Yaşamak nasıl? Lan yaşama sebebim ne diyorsun? <laughs> Lan kapat şunu. Sitenine bizi dövecekler ama.
Lan
<laughs> Sen neler izliyorsun lan böyle? Terbiyesiz misin sen? Yanlış
Çocuk şehit.
sen ne kadar terbiyesiz.
insanlarla...
Hı?
Tamam la.
Tamam la yaşama sebebim sensin.
Ayağını 180 derece açabilirsin. Herkes biliyor, tamam.
Tamam kolundaki boyunca good it.
Evet daha ağzına düştü ya. Gider gelirse.
Neyle? Nerede bu ya? İlla gidip evine Allah getirek mi yani?
Kendine dikkat et.
Yani bilir misin?
<laughs> Ya. Abi sen YouTube'cu musun? Öyle dediler. Burnu sıkmıyor ya, fark ettim. Burnu büyük de değil.
Ben takmıyorum oğlum lan.
Bu amına koyduğumun maskesini böyle değil.
Nefes alamıyorum.
Böyle değil. Böyle takın amına. Bugünü bulmayın.
<laughs> Bu grup.
Hadi kapat hadi.
İzin verdi mi gelmene yenge?
Yenge izin verdi çok şükür.
Tamam.
Hadi.
Yenge kuaföre gidebiliriz değil mi?
Kuaföre gidebiliyoruz değil mi? Sıkıntı yok.
<laughs> Bedel. Kapat.
Selamünaleyküm beyler. Şuraya yazdıran mı kardeş?
<laughs> Dur düz dur, ben oraya montaj yazacağım dur. Bedel.
Tamam şurayı da montajda kes canım anam. Şuraya.
<laughs> Dur nereye?
Şuraya.
Canım anam.
Ya Tony Stark yaz lan. Lan durun oğlum ya zaten her tarafını kolum ağrıyor oğlum.
Tony Bebe Tony Stark.
Kolum oğlum.
Manyak sokar.
Olgun bir HMB üyesi her yerde dövüşebilir. <laughs> Çocuk öldü.
Oğlum kolum var zaten. Aa Özkan abi sen.
Allah'ım. O benim araba girin mi?
Arabanın ne değil mi? Bak bizimkileri.
Özkan arabası.
Tam dünya arabası. <laughs>
2000 TDI Blue Motion.
Hala 3 saniye içerisinde şu otobüsü sırtına al. Ya sen nasıl her şeyi böyle yapabiliyorsun ya?
Yes.
Sen şöyle bir fotoğraf çeksene.
Artı 40 yaş poz. <laughs> Facebook pozu.
Yanlayam abisin yanına.
Şimdi bu abisi, Özkan'ın abisi mi? Bu giden. Arkadaşlar. Bak erkeği görüyor musun bak? Ay. Ay. Ay.
Daha. Bir de maske takmış.
Gerizekalı ya. Nasıl bari? Efendim abi?
Bir şey yok abi bir şey.
Bağırmadık abi. Tamam kusura bakma. Arkadaşımızı bekliyoruz. Gelsin gidecek. Tamam abi. <laughs>
Valla ben var ya Enes 1, Özkan 2.
Sitenin güvenliği bize kızdı.
La oğlum hele şükür.
<laughs> Gerizekalı. Ya bağırıyor ya.
Tamam önden sallanıyor.
Sen geldiğinde bir kere bağır gidelim.
Arabaya bindiği zaman bağır Allah'ını.
Tamam bekle.
Gelmiyordun ha valla.
Özkan, PUBG mi oynuyor oğlum? O nasıl giyinme?
Nasıl?
Şey giyinmiş, PUBG'deki kargo pantolonu var ya, bol olan.
Tamam bağır şimdi. Ben ne oldu bileyim mi? Abi.
Abini gördüm, kanım kaynadı. Aaaa diye bağırdı.
Vallahi mı? Güvenlikçi ne bağırıyorsunuz hadi. Vallahi.
Vallahi.
Aa görüyordum parçalıyor böyle.
O güvenlikçi değil la.
Ne?
O şey yönetici. Yönetici.
O zaman bir daha bağır.
O zaman değil, bir daha var.
Ben ya sikerim ben ha.
Abi nereye gitti Özkan? Ay!
Sen falan mı burada?
Sen manyak mısın oğlum?
Cihaz elinde. Çöpçü.
Ya geçen böyle oldu.
Lan!
Ne oldu yani, sen kendini izlesen ne oluyor?
Abi bunu 50.000 kişi izliyor ya, haberin var mı?
Yeni makineye ver, 8 yapacağız bunu.
<laughs>
8 oğlum, 8.
Saç benim için.
Başlıyoruz. Başlıyoruz.
Bir dakika şimdi kaç numara vuracak?
Evet. Ne?
Kaç numara vuracak?
8. 8.
8. Çok çok kısa değil herhalde.
Ya artık şansına kaderine. Evet. Sedat kardeşimizin saçı gidiyor.
Maalesef.
Allah bismillah.
Oğlum dalga geçmeyin tamam mı? Yarın bir gün askere gideceğim, o gün de dalga geçeceksiniz.
Yok oğlum, niye o gün dalga geçecek o? Milli bir görev.
Ama ben belli yani full şapka, ben yandım bu arada. Çok şu an stresliyim yani. Oğlum ilk defa bir kuaför saçımı bu kadar.
Çok zevkli oluyormuş ya.
Şu an aklıma... Çok kısa.
Şey mi yapışıyor lan?
Lan ne yapıyorsun? <laughs> Kafaya bak ama.
Şu üstü kalsın. Sen burada Rihanna'nın modelini yapayım kardeşim.
O şey sahnesi aklıma geldi lan. Hababam sınıfında vardı ya. Psiko ağlıyordu böyle.
Lan psiko ne? Aynı götüme döndü lan.
Bak yanlar gidince bence...
Arkadaş çok beğenirsen otur sen de bir tıraş etsin.
Veresiye vermeyen veresiye veren bak gördün mü?
Evet.
Başarılı. Tamam, müşteriler hep sen alın.
Bak damarı görüyor musun? Damar ha. Aşağıda bir çizik at.
Al falan.
Allah.
Vay be. Kafaya bak.
Gel.
Oğlum ben vallahi çok beğendim, yemin ederim. Kıskananlar çatlasın.
İyi çizik dağıttı gelmese.
Ananı sikeyim. <laughs> Arkadaşlar şu an kendimi film oyuncusu gibi zannediyorum gerçekten.
Allah böyle sana bunu.
Her türlü kardeş şunu alır mısın? Ön taraf kellere özel. Evet artık kelim. Ama ben çok yakıştığını düşünüyorum. Yani yakıştı mı?
Ben camını açsana.
Kerbela'da
Harbi
Gerçekten 10 numara 5 yıldız.
Allah'tan bu. Arkadaşlar bu <laughs> arada adresi veriyorum.
Çukur nasıl?
Kuaför bak vallahi ben kendimi daha kötü bekledim. Bir de benim saçımı hatırlar. Ben şu an burada çok ses çıkıyor.
Vurma kafa.
Bunun açıklamasını sonra yapayım. Sadece kuaförün adresini vereyim. Özkan biliyor musun buranın ne olduğunu?
Biliyorum.
Ne? Söyle ben söyleyeyim.
Boşa attım konuş.
Malatya 10.000 konutlar Yakınca Mahallesi.
Malatya 10.000 konutlar. Yakınca Mahallesi. Uygur sitesinin karşısında bir şok market var. Zaten kuaför Harun diye söyleseniz tanırlar. Harun abiye bir videonun linkini atacağım. Harun abi bize eline sağlık. Vallahi çok beğendim ben. Hayatımda ilk defa bu kadar saçımı kısa kestirdim. Ya biraz yakışıklı oldum ya. Arabanın sesi çok geliyor. Şimdi bize gideceğiz. Ben duş falan alacağım. Bunlar diyor mangala gidelim diyorlar. Biz evdeyken başlatırım. Biraz da yakışıklıyım da o yüzden. Ay yapayım bana bir. Ay.
Vay be.
Hiç kalk perişan.
Delikanlı oldu amına koyayım.
Oğlum harbi delikanlı.
Delikanlıydı, delikanlı oldu amına.
Kafaya bak lan.
Bak şimdi kapatacağım, eve gideceğiz bak şimdi bak.
Biz bu camide, bu camiyi komple...
Evet. <laughs> Kel Sedat eve geldi. Bence yakıştı ya. Vallahi ben çok beğendim. Şimdi duşa gireceğim. Tala burada. Talacığım merhaba kardeşim. Tala'yı yatağa attım arkadaşlar.
Çevir. Yandım lan. Yasın.
Çocuklar duymasın müziğini alabilir miyiz? Bizim bir kısa bir işimiz var da. Özkan'la Enes şeye gitti. Markete gitti. İçecek alacaklar. Ben şimdi duşa gireceğim. Çıkacağım. Bunlar değiller. Mangala gidelim. Ben bir duşa gireyim çıkayım. <clears throat> Kel Sedat karşınızda. Son halimiz. Buyurun efendim.
Bak işte ya, amına kodumun.
Oy gel gel ata izle Sedat, gel gel çabuk izle. Çabuk izle, çabuk izle. Ananı.
Evet, bunlar da PlayStation'a gelmiş gibi yerlerde oturuyorlar, PES oynuyorlar.
Evet, saç hakkında ne düşünüyorsun kardeşim? Nasıl?
Saç hakkında biraz kek olmuş.
Fener bıçaklarıyla dalalım ha.
Bundan sonra benim adım Sedat Sürmeli. Şimdi ben biraz dinleneyim yeni saçlarımla. Ben bilmiyorum, ben çok beğendim ya. Vallahi çok aşırı hoşuma gitti. Ben bayağı kötü bekliyordum. Yine biraz sakaldan belki kurtarıyoruz da. Neyse yeni artık kelda. Kelde olduk. Kelda kelde yazdım diyorum. Arası kelda. Bundan sonrası mangal vlog olacak. Saç için gelenler çıkıyorsa çıksın. Kalanlar baş tacı. <laughs> Arkadaşlar geçen vlogda burada Talha'nın götünü görmüştük. Şimdi sıra Özkan'da. Bak bak bak. <laughs> Talha'nın evine geldik. Koltuğu buraya getir.
Niye oturuyorsun?
Dur buraya. Merak ettim lan. Talha'nın koltuğu geliyor arkadaşlar.
Alanın koltuğu.
İnanılmaz bir koltuk gerçekten. Oha. Talha. Sana yemin ederim koltuk alacağım. Oha çok iyi lan. Arkadaşlar X-Prime koltuğumu satıyorum. Alan varsa 1000 liraya almıştım. 900'e bırak. Yok biraz aşındı. Ona anlaşırız. Kanka çok iyi lan. Oğlum senin bunda belin ağrımaz ki. Ne kadar aldın Talha sen bunu?
Adore Max Racing oyuncu koltuğu. Aşırı iyi ya, çok yani benimki ekstra, benim koltuğu biliyorsunuz videolar. Bu bayağı yumuşak ya, çok.
Tamamen fiyat performans bu arada.
Vallahi fiyat performans var ya, yemin ben kendim zaten belki bunu alırım ileride. Şu kol kısmı çok hoşuma gitti, aşırı yumuşak. Benim kollar çok sert. Param bitti arkadaşlar. Birazcık video atalım ki paramız bitti arkadaşlar. <laughs>
Baba.
Tam bir 0-1 oyuncusu oldum ha.
Lan Cengo.
<laughs> Evet, bir incelemeci olarak hemen delikanlı olarak buraya el atıyorum.
Bırakma Cengo oldu lan.
<laughs> Şu an kurumuş göle girdik. Bakın normalde buralar bir gölmüş. Ama sadece kalan bu. Yazık. Burası Orduzu Pınarbaşı Malatya. Profesör Doçent Doktor Berk Güzel şu an bize balıklar nasıl yaşadığını anlatıyor.
Hocam insanlar
Suyun ortasına düşsen ne yapardın? Ben balıklarla konuşurdum. <laughs> Vay be.
bunlar bunu hak ediyor kardeşim.
Arkadaşlar biraz önce burada ceset çıktı. Reportlayamadık. Katil ventten kaçmış çünkü. Among Us oyuncular şu an beğendi, güldü, geçin.
Ben Sedat'ı görev yaparken gördüm bu arada.
Bu arada arkadaşlar şu arkamda gördüğünüz uzun kulenin girmesini isteyeniniz arkadaşlar yorumlara etiket.
Ta nereye kadar bak bak boydan boya amına koyayım ne kurulmuş lan.
Bakın arkamızda değirmen var. Bu oyunlarda her zaman gördüğünüz. Evet tam. Bakın. Gördün mü? Ben herhangi bir yerden sniper'la vurulabilirim arkadaşlar.
Balık.
Güzel yerlermiş la kardeş. Yazık olmuş. Çayır çimen olmuş bu.
İnsanlar katlediyor kardeşim abi.
Ulan şu an böyle bakıyorum tamam mı şuraya. Düşünsene burası böyle yeşillik çimenlik çiçeklik böyle o Windows'un teması var ya.
<laughs>
Ananı avradını vallahi <laughs> iteleriz yabancılara yemin ediyorum. Aslında orası Türkiye'deydi. Bizimkiler mangal, biz onları ektik, biz ikimiz biraz beceriksizdi arkadaşlar.
Bak.
Onlar mangal yapıyor. Onlar aile babası. Ben aile babasıyım. Böyle uçmalar kaçmalar katiyen yok bundan sonra. <laughs> Vay be. Biraz önce Özkan beni korkuttu arkadaşlar. Dedi ki düşün dedi Serhat dedi şu an karşımızda öyle bir ceset çıksa dedi ne yaparsın dedi. Biraz tırstım orada. Şu an kendimi ne gibi hissedeyim bileyim mi? Elimde vlog kamerası var mesela GoPro. Dağa tırmanıyoruz işte. Millet bizi izliyor. Çok merak ediyor. Dağda ne var? Anamızın amı var arkadaşlar. Size söylemedim bunu.
Bira şişesi var amına koyayım, poşet var.
<laughs>
İnsanlığın boku var ama ne var?
Taş falan var arkadaşlar. Genel normal bildiğiniz arka mahallenize tarlanın birazcık derin versiyonu. İyi boş yaptık ama.
Var ya.
Vallahi iyi boş yaptık. Adam sucuk yapmış ya. Aklıma şey geldi lan. Gora'da sucuk ağacı var ya.
Ben osurmaya bak.
<laughs> Bak adam sucuk yiyor. Bak bak. Oğlum bak görürsün. Bak.
Ha ha.
Adam elini yakmış. Ağzımda cuara var.
Göster göster. Bak ha.
Arkadaşlar her bırak Enes'in eline şifa. Sen en iyisini yap değil mi? Senin için.
Şey var ya, mangal başında bütün eti yiyen
Ne? <laughs> Bu da götürüyor değil mi?
o dayı. Mangal.
Yıllar sonra ilk defa pikniğe geldim bu arada vallahi. Hem de bu kafamla.
<laughs> Kendi bu kafamla ya.
<laughs> Hem de bu kafamla geliyor. Nasıl götürüyorlar be?
10 milyar gelirse.
Aa. Arkadaşlar benim midem o kadar küçük ki sadece bir tane sucuk yedim doyarım diye şimdi eti bekliyorum.
Göğüs var değil mi daha? Arkadaşlar aç mısınız?
Evet. Bana bak sen kulağını böyle oynatabilir miyim?
Benim videoyu 3 like geliyor.
Evet. Yemeğimizi yedik. Mangalımızı yaptık. Elinize sağlık beyler.
Eyvallah kardeşim.
Güzel yemekti.
Ağzına sağlık şeker.
Kardeşim dilenci değilim ama YouTube'da 2000 abone olamam.
He. <laughs> Arkadaşlarımızın kanalları açıklama kısmında var. Canım arkadaşlarımızın. Şu an şey yok lan, ışık kaynağı yoktur. Biraz sarı ışık var oraya. Böyle bir vlogtu. Eve gidip bitirmek istemiyorum bir süre. Direkt vlogu burada bitireyim. Kel Sedat vlog bitiriyor. Güzel bir vlogtu. Artık videolarda kel bir SDA göreceksiniz. Ama bence yakıştı. Hatta videonun sonuna birkaç fotoğrafımı koyayım. Instagram'da takip etmeyi unutmayın. Diğer vloglarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.